Yokluk ve yoksullukların olduğu o eski günler artık bir daha gelmemek üzere tamamen geride kalmıştır.
Açlık sınırı on dokuz bin kırk dört lira. Yoksulluk sınırı ise altmış beş bin lirayı geçti.
Net asgari ücreti on yedi bin iki lira olarak belirlemiş bulunuyoruz.
Ee, nasılsınız fakirler? Dünden daha fakirsiniz.
Hali ahvalimiz budur. altmış beş bin lira yoksulluk sınırı açıklanan ülkede payımıza düşen açlık sınırında bir yaşam, sefalet ücretlerine teslim olmuş bir işçi sınıfı ve güvencesizlik. Damatların, nebatilerin yirmi üç yıllık iktidarın sonunda milyonlarca insan açlık sınırının altında ücretlere mahkum olmuştur. Bu sefaletin kurumsallaşmasıdır. otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra geçinemeyen işçiye, emekliye AK Parti'nin ışığını söndürün diyerek erken seçim çağrısı yapmak yerine akşam dokuzda evinizde ışığı söndürün diyenler iki bin on sekizden beri yüzde yüz elli, yüzde iki yüz hiper enflasyon altında ezilen milyonlarca işçinin, emekçinin önünde tek bir ses dahi çıkarmayan, bu düzen böyle gitmez demeyen sendikalar yıllardır sessiz sedasız atölyelerde, şantiyelerde, içliklerde, belediyelerde, fabrikalarda can çekişen işçinin aidatları üzerinden kurduğunuz o lüks yaşantılar devam etsin diye her şey. Ve bugün yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde eziliyorsa, kan revan içinde demokrasi heykeline bir taş daha koymaya çalışıyorsa milyonlarca işçi, emekli, size rağmen işçinin karşısına geçip toplu iş sözleşmeleri, toplu pazarlıkları, asgari ücretin artışını bir kurtuluş olarak göstermekten bıkmadınız. Oysa bugün Türkiye işçi sınıfının yoksulluğa, sefalete, kölelik düzeninde çalışma koşullarına, yaşam maliyetlerinin yükseldiği bir hiperenflasyon döneminde Türkiye Cumhuriyeti'nin yirmi birinci yüzyılında yapısal reformlara, devletin yönünü sermayeye değil işçi sınıfına çevirdiği bir düzleme ihtiyacı. Milyonlarca işçinin talepleri çok net, güvenceli bir gelecek, insanca yaşayabilecek bir ücret istiyoruz. Tüm bunlara rağmen milyonlarca işçinin, milyonlarca emeklinin geleceği, umutları, hayalleri, kurtuluş kendi ellerimizdedir.